Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türk askerinin Kabil Havalimanı'nın güvenliği için bölgede kalması için çalışmalarını sürdürdüğü yönündeki açıklamalarının ardından Afganistan'da Taliban tarafından tehdit açıklamaları gelmeye devam ediyor. Taliban tarafından yapılan açıklamada, Türk askerinin Afganistan'da kalması durumunda doğrudan hedef gösterileceği belirtildi. Açıklamada, Türkiye gibi İslam ülkesi böyle büyük bir hata yapmamalı denildi. Taliban tarafından konuyla ilgili olarak yapılan açıklamada, Türkiye doğrudan hedef gösterilerek müsaade edilmeyeceği ifade edildi. Açıklama, herhangi bir nedenle yabancılar askeri bir güç olarak kalmaya çalışırlarsa, Afganlar kanları pahasına savaşacaktır. Türkiye gibi bir İslam ülkesi, Türkiye'nin veya Afgan halkının geleceği için iyi olmayan böyle büyük bir hata yapmamalıdır. Bir İslam ülkesinin, kafir işgalciler adına başka bir Müslüman kardeş ülke ile düşmanlık yolunu seçmesi uygun değildir denildi. Afganistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Gran Hivat, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Kabil Havalimanı ile ilgili açıklamasının ardında yatan niyet ve iradenin, Afgan Silahlı Kuvvetleri'nin barışa ulaşmasını desteklemek olduğunu söyledi. Afganistan Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kabil Havalimanı'nın güvenliğinin sağlanması konusunda Pakistan ve Macaristan'ı Türkiye'nin yanına alma düşüncesini A B D Başkanı Joe Biden'a ilettikleri yönündeki açıklamasının temelde yanlış yorumlandığını belirtti. Gran Hivat, Afganistan Dışişleri Bakanı Muhammed Hanif Atmar ile Türkiye'nin Kabil Büyükelçisi Cihad Erginay arasında yapılan görüşmenin ve Afganistan Dışişleri Bakanlığı'nın değerlendirmesinin ardından Erdoğan'ın niyet ve iradesinin, Afgan Silahlı Kuvvetleri'nin barışa ulaşmasını desteklemek olduğunu gördüklerini kaydetti. Türkiye'nin, Afganistan'da daima barışçıl ve müzakere yoluyla siyasi çözümden yana olduğunu vurgulayan Hivat, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu açıklamayla amacının, Afganistan'da barış ve istikrarın sağlanması için başta Pakistan olmak üzere bölge ülkelerinin ve komşu ülkelerin desteğini ve işbirliğini kazanmak olduğunu vurguladı. Pakistan Dışişleri Bakanı Şah Mahmud Kureyşi, A B D'nin Afganistan'dan çekilme kararına ilişkin, çekilme sistematik olmaz ve barış süreciyle birlikte ilerlemezse Afganistan'ın bin dokuz yüz doksanlarda yaşananları tekrar yaşamasından endişe ediyoruz, dedi. Afgan barış sürecine ilişkin değerlendirmelerde de bulunan Kureyşi, bu ülkede barış ve istikrar istediklerini, Afganistan'a barış ve istikrarla refahın gelmesini istediklerini aktardı. Kureyşi, Doha'daki A B D-Taliban ve Afganistan'daki Afganlar arası görüşmelerin Pakistan'ın girişimiyle gerçekleştiğine vurgu yaparak, Afganistan konusunda benim görüşüm, sorumluluk paylaşımı olmalı. Pakistan zaten üzerine düşen rolü oynuyor. Ama asıl rolü Afgan liderlerinin oynaması gerekiyor. Bir araya gelmeli, geleceklerine karar vermeli ve nasıl bir anayasa istediklerini, kadınlara ve toplumun diğer gruplarına neler verilecek konuşmalılar. Pakistan sadece bunlara olanak sağlayabilir. Onlara ne yapacaklarını söyleyemeyiz. Afganistan, bağımsız ve egemen bir ülke dedi.
A B D'nin askerlerini Afganistan'dan çekmesine ve Türkiye'nin ülkede güvenliği sağlama rolünü üstlenmesine yönelik Kureyşi, söz konusu Türkiye ise Pakistan bu konuda oldukça rahat. Türk askerleri, Dışişleri Bakanlığı ya da yönetimi fark etmez, biz bu konuda rahatız. Türkiye, NATO üyesi ve NATO Afganistan'dan çekilme kararı aldı. Erdoğan bir açıklama yaptı. Bu konuda ne düşündüklerini anlamak istiyorum. Forum kapsamında Dışişleri Bakanı ile görüşeceğim. Cumhurbaşkanı ev sahipliğinde düzenlenecek resepsiyonda da kendisiyle bu konuda görüşebilir ve aklından geçenleri öğrenebilirim diye konuştu. Kureyşi, Afganistan barış sürecinin görüşüleceği İstanbul Konferansı'nın iptal olduğuna ancak Türk, Afgan ve Pakistanlı Dışişleri Bakanlarının üçlü bir görüşme gerçekleştirdiğine işaret ederek, Türkiye'nin geleceği nasıl gördüğünü bilmek istiyorum. Türkiye önemli bir bölgesel güç. Düzenli olarak görüşmeler gerçekleştiriyoruz, ifadelerini kullandı. Erdoğan ve Çavuşoğlu'yla yapacağı görüşmelerde sadece Afganistan konusunun değil İslamofobinin de masaya yatırılacağına dikkati çeken Kureyşi, Türkiye ve Pakistan bu konuda benzer düşünceye sahip. Nefret söylemi, Müslümanların ayrımcılığa ve hedef alınmasına, Batı'da yükselen bu yaklaşıma karşı, bu büyüyen tehditle mücadele etmek gerektiğini düşünüyoruz, dedi. Almanya Savunma Bakanı Annegret Kramp-Karrenbauer de, Türkiye'nin Kabil Havalimanı konusunda kilit rol üstlenmeyi istemesi nedeniyle minnettarız. Ancak bunun tek başına Türkiye'nin görevi olmayacağı konusunda hemfikiriz. NATO ve müttefikler destek vermeli dedi.